Bu yakışıklı oğlum.
Ne diyor oğlum lan?
Ya saç stili bu daha yakışıklı bak.
Ne diyor oğlum lan?
Şu an pas vereyim ya bak. Ya Belinay bak şuta. Bunu satayım. Kurtar yalarım seni. Yal.
Osurma ya. Oha bak benimki bu mu?
Aha.
Aha.
otuz üç yaşında.
Kurtar.
Büyükmüş lan. Yaşlı kız.
Bir metre. Belinay'ın en sevdiğim bir metre yirmi santimlik. Abi bana gerek kim? Kanka zenci pornoya gelsene. Aa, abi fo- fotoğrafını göster dayı oğlu.
Dört dakika birinci yarı bitiyor.
Dedim. Abi sen bana ver, gel birlikte gidelim. Bak bak.
Ya.
Ya bak Belinay acımıyorum diyorum ha. İnanmıyorsun ha sen. Şu an Eymen bak bir şut çekerdi. Bir plase giderdi. Ya oha dayı sıkıyor. Sıkıyor. Neger neger. Bak bak on bir kere gelmişim sen buraya geldin. Koş koş.
Tan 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 tan.
Koş. Tank tank ele tank. La Supremik da biraz.
Antoni Sipo.
Bot.
Oy ah.
Top bana gelmiyor ki ben anlamadım.
Dağılırız aşırı ışıklı ışık.
Oo çok kötü şu. Senin ayak sesi.
Neger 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 neger. Buraya vereceksin de. Bak buraya. X'e de basabilirsin. Hasan.
Aa mal sen öyle dediğin için hava bastım.
Kaydı yere. Uf golü kes. Ay ayağına gel. Dur ikinci yarı ikinci.
Ne zaman başlıyor ikinci yarı?
Şimdi
Hemen başlıyor mu?
başladı. Rapix ya. Rapix. Yeter ya. Ben bunu da atayım. Bunu atsam bitiyor zaten.
Oğlum o şu an benim kalemde.
Evet, evet bu değişti.
Kaleler yer değil.
Ay çok garip geldi böyle garip oldu.
Aha, harbiden hep öyle. Yavaş pas. Ay pardon. Kanka çok hatalıyım. Ya diyor diyor
Adımı sen senden bir şeyler.
Senin oyuncu çok seksi.
Evet ya yerim onu.
Sana demedim.
Telefona bağlı. Ablam.
Oha ben yukarıda oynuyorum dayı. Gelin beyler küçüklük.
Telefona bağlı. Tamam.